Tuvaletlerin yüzünü güldürelim.
İçimde bir ateş yanar, gökyüzü kararır, şimşekler çakar. Ruhumdan sonsuza yıldızlar kayar. Kalbimde binlerce çiçekler
Abi çok acıktım.
Biraz daha sabret kızım, baban gelsin hemen yiyeceğiz.
kayar, çiçekler açar.
Bakayım tadına.
Tamam kızım, baban gelsin hemen oturacağız, olur mu? Ne güzel oynuyorsun bakalım bebeğine. Aa, bebek de çok acıkmış. Hadi bebeği de yedirelim. Şimdi gelir kızımın babası. Hay Allah, nerede kaldı? Çok gecikti. Hoppa. Hoppa. Hoppa canım. Aferin benim kızıma. Tamam sen otur kızım, ben açıyorum.
Affedersiniz, rahatsız ediyorum. Ahmet Balcı'nın evi burası mı?
Evet buyurun.
Eşiniz alkollü araç kullanmaktan dolayı kaza yaptı. Başınız sağ olsun. Üzgünüm.
Sayın seyirciler, kendinizi, ailenizi ve çevrenizdeki insanları düşünerek alkollü araç kullanmayınız. Lütfen biraz daha dikkat.
Ben 399 nolu hasta teşhis plak kompleksi, marka sahibinin sesi.
Başlıyor, başlıyor. Bu akşam burada, Nuran Tiyatrosu'nda.
Faust Prova.
Bayanlar baylar, sizleri ben ağırlayacağım bu akşam. Hoş geldiniz.
Tuvaletlerin yüzünü güldürelim.